Müjde. Zeliha bulundu.
Ne? Bulundu mu?
Nerede?
Nerede dedin?
Mezarlıkta. Suat ablanın yattığı yerde.
Nasıl peki? Sağlığını soruyorum yani.
İyiymiş müdürüm. Sarsılmış biraz. Hastaneye götürmüşler.
Oh, oh çok şükür. Hadi usta, hadi usta.
Hadi. Hadi, hadi.
Biz gittik baba. Ee, iyi miymiş?
Orasını soramadım. Hastaneye kaldırıyorlarmış. Kontrol içindir herhalde.
Siz gidin bir kendiniz bakın. Bana da haber verin. Hüsnü'yü de yalnız bırakmayın, tamam mı? Hadi.
Tamam abi, tamam. Sen gelmeyecek misin?
Bunu yalnız mı bırakayım? Haber bekliyorum, hadi.
Tamam abi.
Tamam abi.
Bulundu mu? Allah'ım sana şükürler olsun.
Nihayet ya.
Ay. Ay.
Teyze, Ne oldu? Ne oldu?
Bulundu, bulundu.
Ne? Ablam bulundu kardeşim, bulundu, bulundu.
Bulundu.
Gözünüz aydın Tekin.
Tamam, tamam. Geliyoruz biz de. Hastanedeymiş, fırlayın hadi.
Teyze, iyi mi? İyi mi?
Hadi, hadi. Çabuk ol.
Hastaneye geçiyoruz Cemal, orada görüşürüz.
Of, çok şükür Allah'ım. Kızım bir gülsün bana, bir baba desin.
Ya abim, şey, e, Zeliha biraz sarsılmış olabilir. Belki uyutmuşlardır hatta. Yani hani görürsen öyle şaşırma diye söylüyorum.
Niye uyusunlar ya, ne alaka? Siz bir şey mi saklıyorsunuz? Anlatın ne biliyorsanız. Anlatın, ne oldu Zeliş'e? Çok mu kötü?
Değil abi, değil. Kötü değil vallahi.
O zaman niye apar topar hastaneye kaldırdılar? Ne olmuş söyleyin ya. Çatlatmayın adamı.
Ya abi anlatacağız ama sen...
Ya anlat!
Zeliha intihara kalkışmış abi. Bileklerini kesmiş.
Ne?
Şu an iyiymiş abi. Vallahi bak hiçbir şey yok.
İntihar mı? Nasıl ya? Niye baştan söylemediniz?
Ya abi bunu söylemek kolay mı?
Ya kurtulamadıysa Allah kahretsin, ya öldüyse? Kızım mı? Zeliha mı o?
Açılın lütfen, açılın.
İntihar etmiş, bileklerini kesmiş o mu? O benim kızım mı? Söyleyin.
Hayır, hayır, hayır.
Abi, abi değilmiş işte.
Benim kızım mı?
Abi gel.
Teyze bu. Kızınız olamaz.
Gel.
Abi Zeliha'yı getirdiler.
Zeliş'im, bir tanem ne yaptın sen? Zeliha'm.
Sedye, sedye getirin. Sedye, sedye.
Yardım edin.
Asım sizden iyi olmasın, eski dostumdur Hüsnü Bey kardeşim. Kızımızın durumunu anlattığımda bize yardımcı olmayı kabul etti. Oda açtırdı.
Estağfurullah. Elimizden ne gelirse yapmak isteriz Zeliha kızımız için.
Eksik olmayın hocam.
Ben bundan sonrasını size bırakayım Asım Hocam. Aile gibiyiz derler ya. Hüsnü Bey'le ailesi, bu ekip benim için aileden de öte. Gerisi sende artık.
Tamamdır Reşat Hocam, anlaşılmıştır.
İmtihanın her türlüsü zor. Ama en zoru evlatlarla olanı Hüsnü kardeşim. Allah sana güç, sabır versin.
İnşallah hocam. İnşallah, çok sağ olun.
Bana müsaade. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun Hüsnü Bey.
Her şey geldi başımıza hocam. İstisnasız her şey. Hele en son
Biliyorum, okudum dosyaları.
Zeliş'imin canına kıyması, o hiç aklıma gelmezdi hocam. Bin kere düşünsem, bin kere olmaz öyle şey derdim. O da geldi başımıza.
Biliyorum, haklısınız. Sizin de kızınızın da yaşadıkları hiç kolay değil. Ama emin olun, benzer travmaları yaşamış çok sayıda hastamıza yardımcı olduk biz burada. Zeliha'ya ve size de elimizden geleni yapacağımızdan hiç kuşkunuz olmasın. Bu tip büyük travmalarda, özellikle cinsel taciz vakalarında, kurbanda yani kızımızda iç benlik uyumuyla dış dünya yani çevre arasındaki denge kaybolur. Normalde günlük hayatında intihara aklına bile getirmeyecek kişiler böyle bir sarsıntı sonrası bu psikolojiye girebilirler. Travmayı hatırlatan uyaranlara, mekanlara, kişilere, olaydan sonra da yakın olmak travmanın var olan etkisini arttırır. Sizin için bu iki kere daha önemli. Çünkü kızınız saldırganıyla bir kez daha, üstelik çok savunmasızken baş başa kalmış. Ama oradan kendisini bir şekilde kurtarmasını bilmiş.
Sormayın hocam, sormayın. Biz o adam nereden, nasıl çıktı bilemeden bir baktık ki Zeliş'imi almış kaçırıyor yeniden. Yani ben delirmedim ya hala. Neden inanın bilmiyorum.
Biliyorum, haklısınız. Ama şimdi bütün konsantrasyonumuz kızımızda olmalı. Zeliha'yı anlayabilmeniz için ne hissettiğini...
Ne hissediyor hocam? Ben acısını, utancını görebiliyorum.
Korku.
Hepsinden daha baskını, inanın bana korku Hüsnü Bey. Olayın tekrarlanma korkusu. Bu tip hastalarımız rüyasında bile yeniden görse, yaşasa aynı durumu, bunun etkisinden çıkamaz. Kaldı ki Zeliha kızımız saldırganıyla bir kez daha temas etmiş. Dolayısıyla o anın duygusundan çıkamaması, o korkuyu en baştan tekrar tekrar yaşaması çok normal. Tabii devamında da vazgeçişi, direncinin kırılması. Düşmüş benlik saygısı nedeniyle hayatına son vermek istedi kızımız. Yani artık kendisini yaşamaya ve kendisini yaşatmaya çalışanlara layık görmediği için.
Layık görmemek mi? Biz acaba ona layık mıyız hocam?
Ona burada iyi bakacağız. Yaralarını saracağız Hüsnü Bey. Yaşadıklarının kendi suçu olmadığını, artık güvende ve sevdikleriyle beraber olduğunu, utanmaması gerektiğini Zeliha'ya yeniden hatırlatacağız. Merak etmeyin. Kızınıza kendi kızımız gibi ihtiyaç duyduğu tüm yardımı yapacağız.
Ne diyorlar abi? İçine sindi mi? Kalacak mı Zeliş burada?
Kalacak kızım kalacak. Zeliha gibi birçok vakaya yardımcı olmuşlar. Bayağı tecrübeli hocalar var. Ellerinden geleni yapacak insanlar.
İnşallah.
Bu arada güvenliği de sağlamamız lazım Arda.
Orası bizde abi. Kuş uçurtmayız. İlk nöbet bende zaten. Sen hiç merak etme.
Şu Giray hayvanını bulsak merak falan kalmayacak da.
O da olacak. Bulacağız sırayla. Bak Zeliş'i bir kez daha kurtuldu. Biz artık bırakmayız kardeşimizi.
Bilmez miyim kızım? Sağ olun, sağ olun.
Abi ben sana bir çay alıp geleyim hemen.
Tamam.
Bana da alır mısın Sinem?
Tabii tabii.
Zeliha'cığım, hadi biraz hava almaya çıkalım.
Bununla mı? Buna gerek yok.
Tansiyonun çok hassas tatlım. Seni yormamak için. Yoksa biliyorum yürüyebileceğini. Hadi gel.
Bu adreslerin hepsini Baki'den öğrendik.
Evet baba. Konuşana kadar bayağı yordu bizi. Madem sonunda konuşacaktı, niye o kadar sopa yedi anlamadım.
Yani anladığımız kadarıyla Giray'ın annesi sandığımızdan daha zenginmiş. Paravan şirketler üzerine kayıtlı bir sürü evi var.
Oğlu bu evlerden birinde saklanıyor olmalı. Belki dayısı da.
Bu Seçkin'in de ensesi kalınmış. Baki'nin anlattığına göre her türlü yasa dışı işten para kaldırmış.
Peki niye başına bela alıyor bu?
Giray ablasının emaneti. Kıyamıyor.
Ya da mirasın peşinde. Oğlana iyi davranıp malına mülküne çökmek istiyor olabilir.
Bu adreslere baskın vermenizi istiyorum çocuklar.
Biz de öyle düşündük baba. Ezgi ve Cemal savcıyla konuşmaya gittiler.
Arama izni alır almaz biz de harekete geçeceğiz.
Ben anlamıyorum ya. O aşağılık herifi yaptıklarına rağmen nasıl hala koruyabiliyorlar?
Sırf o sapığı değil, ona yardım eden, evini açan, koruyan, kollayan kim varsa hepsini istiyorum çocuklar buraya. Anladınız mı çocuklar? Hadi.